Evet sevgili seyirciler, kısa aramızdan sonra tekrar birlikteyiz. Bu arada şimdiye kadar bu 9. bölümümüz bizim ilk defa 3.'yü ve 4.'yü belirleyebilmek için bir eşitlik oldu ve 3 tane soru sorduk. Sonunda Akif bizimle kaldı. Begüm'ü maalesef yolladık. Ve şimdi ikinci etabımızın kuralları şöyle, hepiniz biliyorsunuz ama söyleyeyim. Üçüncü olan yarışmacımıza 1000 lira değerinde, ikinci olan yarışmacımıza 2000 lira değerinde ve birinci olan yarışmacımıza tam 4000 lira değerinde birer soru soracağım. Buralarda da bilmek istiyorum hakkınızı kullanamıyorsunuz. Zaten internet oranlarını göremiyorsunuz yani. Sizlerin cevaplamasına gerek yok ama hani biz kendimiz görebilelim diye cevaplayabilirsiniz. Hatta ben özellikle istirham ediyorum, lütfen cevaplayın. Ve hazırsanız Akif Bey, sizinle başlayacağız.
Başlayalım.
Başla ve başla. Peki. 1000 lira, ha bu arada dur anlaşma yapalım. Bunlar çok büyük paralı sorular. Üstad yani. Ne? 100 lirasını Akif bilmiyorum veriyor musun? Doğru bilirsen oynayacak.
5-10 lira veririm.
Ha, ne kadar? <laughs> Tamam. Yine verdi Akif, sen sus. Akif verdiğine dua et sen. Hiç vermeye de bilirdi. Boş ver. Hazır Akif. Sizler de hazır mısınız arkadaşlar? Tamam. Ve Akif, sorun gelecek. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Ve işte sorun geliyor. Hangisi Türkiye'de doğmuş olan yönetmendir? Roberto Rossellini, Elia Kazan, William Miller, John Ford. Süren ilerliyor kardeşim. Ve süren doldu. Hemen verdiğin cevaba bakıyorum. Sen John Ford şıkkını işaretlemişsin. Ama maalesef John Ford doğru cevap değil. Çünkü doğru cevap Elia Kazan olacaktı. Hatta Kayseri doğumludur Elia Kazan. Herkesin, yani bütün dünyanın çok iyi bildiği gibi, hatta vefatından önce Türkiye'ye de gelmişti. Bakıyorum Ebru sen de John Ford demişsin. Gökhan tebrik ediyorum. Sen Elia Kazan demişsin. Akif'cim sana buradan 1000 lira daha veremedik. Ama 1200 lira ödülle bizden ayrılıyorsun. Şimdi duaların ve enerjini, o yüksek enerjini Ebru için yönlendir o tarafa doğru. Çünkü Ebru'ya 2000 lira değerinde bir soru soracağım.
Hazır mısın Ebru?
Hazırım.
Ve işte sorun geliyor. Hangisi 1993 yılında Steven Spielberg'ün en iyi yönetmen ödülünü kazandırmış olan filmdir? Yapay Zeka, Schindler'in Listesi, E.T., Er Ryan'ı Kurtarmak. Süremiz ilerliyor ve süremiz doldu. Cevabına bakıyorum. Sen Schindler'in Listesi cevabını vermiş. Pardon, özür dilerim. Er Ryan'ı Kurtarmak cevabını vermişsin. Hemen yanındaki yarışmacı Akif olduğu için Akif Schindler'in Listesi demiş. Bakalım Er Ryan'ı Kurtarmak cevabı sana 2000 lira kazandıracak mı? Bakıyoruz. Maalesef Er Ryan'ı Kurtarmak doğru cevap değil. Doğru cevap Akif'in vermiş olduğu Schindler'in Listesi olacaktı. Aynı şekilde Gökhan da Schindler'in Listesi cevabını vermiş. O yüzden sana da 2000 lira kazandıramıyoruz. Aynı Akif'te olduğu gibi hem o 1000 lira da gitti, senin 2000 liran da internet ödül havuzuna toplam 3000 lira aktarmış oluyoruz. Ve hemen Gökhan'a dönüyorum. Sana da 2400 lira ödül vermiş bulunuyoruz Ebru. Güle güle harca. Ve Gökhan'a dönüyorum. Gökhan, 4000 liralık bir soru gelecek. Ve bu 4000 lirayı sana vermek istiyorum.
İnşallah.
Gerçekten vermek istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım diyorsun. Ve işte sorun geliyor. Zoolojik Felsefe ve Omurgasız Hayvanların Doğasal Tarihçesi adlı eserlerin yazarı olan doğal bilimler bilgini kimdir? Lamarck, Buffon, Mendel, Darwin. Süremiz bitmek üzere ve süremiz doldu. Cevabına bakıyorum. Sen Lamarck cevabını vermişsin. Bakalım Lamarck cevabı sana 4000 lira daha kazandıracak. Bakıyoruz. Tebrikler! Lamarck doğru cevap! Allah! Git öp lan, 100 lira verir belki sana. Git öp, git öp. Git öp belki. Heh, devam. Tebrik ediyorum Gökhan. 4000 lirayı daha kasana yazdık ve toplam bizden almış olduğun şu ana kadar kazanılmış stüdyoda yarışmış olan yarışmacılarımız arasındaki en yüksek ödülü kazandın. 7900 lira gibi bir ödülle ayrılıyorsun. Hatta neredeyse 5'te 5 yaptın. Sadece bir tanesinde 300 liralık bir soruda bilmek istiyorum dediğin için 150 liran gitmiş oldu. Bu da en yüksek ödül demek.
Sevgili seyirciler, internet ödül havuzunda da şu anda 6300 lira birikmiş durumda. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hemen www.bilmekistiyorum.com adresine ücretsiz üye olup oradaki tüm yarışma koşullarını okuyup sizler de bizimle birlikte burada hem stüdyo yarışmacısı veya evlerinizde yarışarak bilginiz karşılığında para ödülü alabilirsiniz. Ben sizlere veda ederken arkadaşlarıma bizleri iyi hatırlamaları için plaketlerini vereceğim. Bilgiyle kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.